Karıcığım, neden erken döndük? Ne güzel eğleniyorduk.
Partinin sonuna kadar kalmak sana ödül kazandırmayacak.
Ama... Arkey, neden erken geldin? Kimsenin, onun çıktığından kimsenin haberi yok. Bütün basın mensupları Madhu'nun fotoğrafını çekiyordu. Onunla röportaj yapıyorlardı. Arkey, sana çok özeniyorum. İnanılmaz olduğunu söylemeliyim. Bütün sektör sana karşı çıksa da yine de sen filmini bitirdin. Ne filmdi ama. Size diyorum. Film süper iş yapacak gerçekten. Bir şey kesin Arkey. Gelecek seneki bütün ödülleri Madu yenge toplayacak. Vay vay vay. Harika bir iş çıkardı. Muhteşemdi. Ve ödülümüz Süperstar Madhubala'ya.
İçeri git.
Tamam, sen de hemen gel. İyi geceler Arkey.
Harika. Filmin basının ve düşmanlarının çenesini kapattı, değil mi? Tebrik ederim. Aa, galiba yanlış bir şey söyledim. Bu Madhu'nun filmi, öyle değil mi?
Benden beklediğin mükemmel tepkiyi alma garantin maalesef yok. Başarının kime ait olduğu fark etmez. Madu ya da ben.
<laughs> Bu çok ilginç Arkey. Çünkü sen kamera olmadan asla düzgün bir yalan bile söyleyemezsin, değil mi? Keşke, keşke elimde bir kamera olsaydı. Böylece yüzündeki bütün değişen ifadeleri çekebilirdim. Biliyor musun, hayal kırıklığına uğradığın her halinden belli Arkey. İnsanlar Madhu'yu övdükçe kıskançlığa kapıldın.
Geleceğin süperstarı kesinlikle ve sadece sadece Madhubala.
Basın Madhu'nun peşinde koşmaya devam ettikçe senin güvensizliğin her halinde görülüyordu.
İşte filmin yıldızı geldi.
Madhubala geldi.
Aa, sonunda geldi.
Gördün mü? Madhubala burada.
Peki hiç fark ettin mi? Sen Madu ile birlikte poz verirken çok tuhaf davranıyordun. Çok rahatsız görünüyordun. Sanki, sanki orada gibi ama değil.
Aa, bir de şey var. Basın Madhu'nun tek fotoğrafını çekmek için senin kenara çekilmeni istediğinde, çünkü o süperstar. Of, seni öyle görmek çok acıydı Arkey. İnsanın içini parçalıyordu.
Bu saçmalık, tamam mı? Güvensiz de değilim, kıskanç da. Madhu benim karım, benim sevdiğim insan. Yapımcısı ve kocası olarak verdiğim karardan memnunum. Yeter ki basın ve seyirciler onu hiç düşünmeden kabul etsin. O bugün kazandı. Zaferinin keyfini çıkardı. Ben de eve geldim.
<laughs> Arkey, Arkey, Arkey. Sen ancak kendini teselli ediyorsun. İkimiz de gerçeği biliyoruz Arkey. O artık sıradan bir yıldız değil. Madhu süperstar olacak Arkey. Bu beylik bir laf değil. Bak, o özel biri. Bugün seyirci, basın ve filminle bağlantılı kişiler, herkesin gözü onun üzerindeydi. Bu sadece başlangıç Arkey. Sadece başlangıç. Önümüzdeki birkaç gün içinde üzgünüm ama daha da ünlü olacak. Belki senden de ünlü. Ben bütün bunları biliyordum Arkey. Bütün bu olacakları tamamen görmüştüm ben Arkey. Seni uyarmamın nedeni buydu. Hatırladın mı?
Sen her şeyi biliyorsun anlaşılan. Peki bunu neden göremedin? Söyle bakalım Deepali Bhatia.